Merhaba, ben Ayşe Marika Sağlam. Editör, geliştirici editör ve yazar koçu olarak yıllardır sektörün içerisindeyim. Sizinle bir takım bilgilerimi, yaşadıklarımı, hatta hala öğrenmekte olduklarımı sizlere aktarmak benim için aslında bir keyif. Bunu biraz da videoyla kısa kısa, belki de ihtiyaca daha hızlı cevap verebilecek şekilde aktarmaya karar verdik. Dolayısıyla sizinle bu konularla ilgili ara ara farklı konulara tabii ki değinerek tecrübelerimi paylaşmak istiyorum. Sosyal medya üzerinden paylaşımlar yapsam da çok sık aynı sorularla karşılaşıyorum. Özellikle yazarlar ve editörlük yapmak isteyenler tarafından. Bununla ilgili bir kitapçık, el kitabı yok. Tamamen tecrübelerimizden, bizden önce yapmış bu işin duayenlerinden ve yine editörlük tecrübelerini aktaran bir takım üstadlardan öğrendiklerimiz tamamıyla da çoğunlukla da daha doğrusu yaparken, bu işi yaparken keşfettiklerimiz üzerinde şekilleniyor. Sistemi öğrenerek işin içine girerseniz ilerleyen zamanlarda kendi kanatlarınızla uçmak istediğinizde daha az yorulacaksınız. Çok teşekkür ederim.